Oluşturmuş olduğumuz bu üst kısımları şu şekilde yatay olarak sıralayalım, birleştirelim. Şunu da yatay olarak birleştirelim arkadaşlar. Bakalım şuradaki sütunumu da birleştiriyorum. Bunu da birleştirdik. Evet. Şimdi bu kısımdan şuraya kadar bir başlık alanı yapacağım kendime. Hücreyi biçimlendir diyorum. Hemen kenarlı kısmına geldim. Alt kısma şöyle kalınca bir çizgi attım. Bakalım istediğim kalınlıkta mı? Evet. Bu kısma banka diyorum. Bu kısma şehir. Bu kısma şube. Bu kısma çek no. Bu kısma hesap no dedim. Bu kısma vade. Şu kısma da tutar diyelim. Bunların da sağlıklı görünebilmesi için şu alttan biraz açmamız gerekiyor. Evet. Hemen yazının renklerini de ona uygun bir renk verelim. Biraz da bold verelim. Hemen bu kısımdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane alan seçtikten sonra artık onu biçimlendirebiliriz. Hemen hücreyi biçimlendiriyorum. Üst kısım sabit kalacak. Şuradan noktalıdan alanlarımızı seçiyoruz. Tamam dedik arkadaşlar. Ama yatay olarak da biçimlendirmemiz lazım tabii ki. Evet. Tamam dedikten sonra artık buraya bankayı, şehri, şubeyi, çek nosunu, hesap nosunu girebiliriz. Bu alt kısma da maddelerimizi yazalım. Toplam diyelim. Toplam ödenen tutarı da hatta şöyle tutalım. Şu kısmı birleştirelim ve genel toplam diyelim. İki nokta üst üste diyelim. Genel toplamı birazcık açalım. Tahsil eden, tahsilat yapanın ismini burada tutacağız arkadaşlar. Bu kısma da ödeme yapan. Ödeme yapan da üst kısma eşit olacak.
Hatta bunu manuel olarak yazdırayım ki adamın imzasına tutalım bu alt kısımlarda. Şimdi arkadaşlar kaç tane çek yazıldığını bu kısımda tutmamız gerekiyor. Burada bir miktar hesabı yapacağız. Örneğin yüz elli, elli diyelim. Eşittir diyorum. Şuradan formülden. Şimdi arkadaşlar eğer say diye bir e, formülümüz vardı. Bakalım o neredeydi, ona bakıyorum. En iyisi biz gidelim arkadaşlar. Şu tümünden bakalım. Çünkü ben çok unutuyorum formüllerin yerlerini. Evet. Şu üst kısmı. Heh, sonunda bulduk. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ve formülümüzü giriyoruz. Aralık ölçütü bu on yer olsun. Ölçüt de çift tırnak içerisinde olsun. Tamam diyoruz. Bakalım bize doğru sonucu verdi mi? Ama biz bunu tabii yanlış yere girdik. Bunu silelim. Bizim bu kısma girmemiz gerekiyordu. İsim kısmına girdik. Bu hatamızı düzeltmek için arkadaşlar hemen diyoruz. Eşittir dedik. En son kullandığımız fonksiyon neydi? Eğer say fonksiyonuydu. Buradan şu kısma kadar getiriyorum ve ölçüt, herhangi bir ölçüt vermiyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Şimdi burada yedi geldi. yedi gelmesinin sebebi burada on tane sütunum olduğu için on eksi diyorum. Parantez içine alıyorum formülümü. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu anda üç tane çekim oldu. Buraya üç yazdı. Mesela bir tane daha değer girdiğim zaman dört yazacak. Bunu hemen ortalıyorum. Ve şu kısmı da hücreyi biçimlendirden para birimine çevireceğim. Buradan bakalım bizim T L. Evet, şu bizim işimizi görür. Bu kısımda da Türk lirasına çevirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Sütunu birazcık açmamız gerekiyor ki rahat gözüksün.
Evet, örneğin şuraya bir banka girelim. Mesela İş Bankası, şehir İstanbul, şube Ok Meydanı, çek numarası yüz elli olsun, hesap numarası altmış beş seksen beş olsun, vadesi üç ay olsun, tutarı ise örneğin iki yüz elli Y T L'lik bir çek. Görmüş olduğunuz gibi üst kısımda iki yüz elli Y T L'lik oldu. Şimdi buradan da genel toplamı almak için hemen bakıyoruz. Topla fonksiyonumuz nerede arkadaşlar? Evet. Bu kısımda da topla fonksiyonumuza girdik. Genel toplam iki yüz elli Y T L. Bir tane daha çek gireyim bakalım. Bu kısmı da ne olsun? Finans Bank olsun. Bu da İstanbul Şubesi olsun. Bu da Ok Meydanı Şubesi. Bu mesela iki yüz elli Y T L'lik seksen dokuz tabi dört ay dedik. Bu da beş yüz Y T L'lik. Görmüş olduğunuz gibi otomatik hesapladı ve iki adet çek oldu. Şimdi bunları yazdıktan sonra arkadaşlar tarihimizi de otomatik yazdırdık. Şimdi ee, istiyorsanız print fonksiyonlarını girelim ilk önce. Print fonksiyonlarını girmek için hemen araçlardan Visual Basic kısmına geliyorum. Denetim araç kutusuna geldim. Birinci aracımı bu kısma giriyorum arkadaşlar. Özellikler kısmına geldim. Bunun adı formu temizle olsun. Ve print object false olsun ki printer'a bastığımız zaman bu buton çıkmayacak. Daha sonra background color'ını mesela şöyle bir sarı yapalım. Daha sonra arkadaşlar bakıyoruz. Başka nesini değiştirebiliriz. Fontunu küçültebiliriz. O kadar büyük fontla işim yok. Tamam dedim.
Hatta background style'ı böyle olsun. Tamam arkadaşlar. Böylelikle ilkini seçtim. Edit'ten kopyala diyorum. Daha sonra yapıştır dedim. Bu da komut butonu iki. Bunun adı da formu yazdır olsun. Yani bizler hiç printer'da uğraşmadan kendimiz vereceğiz. Printer'la buradan direkt kendimiz de basabiliriz printer objesiyle ama bu sefer gidecek şu kısımları da basacak. Ama biz istiyoruz ki C üçten gelsin K üçe kadar, otuzuncu sütuna kadar, yani şu iç kısmı yazsın, gerisini bize yazmasın arkadaşlar. Onu belirleyeceğiz şimdi.